Arkadaşlar, karşınızda yine bir Minecraft videosuyla beraberiz. Yanımda kuzenim Steve. İsmini belirtmeyeceğim. Hadi bu, bu videomuzda evin içine konulabilecek en güzel eşyalardan bahsedeceğiz ve yapacağım. İlk olarak raflar. İstediğiniz şeyden yapabilirsiniz. Ben bundan yapacağım, tahtadan. Yükselttim. Bir kat daha yükseltsem iyi olur. Kıssam. Sen de yapabilirsin bu arada. Ne yapıyorsun şu anda? Yaptığından kısa bir bilgi verebilir misin Altay?
Verebilirim. Şu an bir banyo yapıyorum. Kolay, küçük ama iş görür bir banyo.
Rafları yaptım. Böyle güzel bir raf, kitap konulabilir şekilde. Şimdi ben barbeküye geçeceğim. Bu arada arkadaşımın ne yaptığına bakayım bir. Banyonun duvarlarının temellerini atıyorsun. Güzel. Ben barbeküye geçeyim. Malzemeler yine küçüğüm bu. Metal plaka, demir tuzak kapısı, tuğla, tuğla burada, tuğla, bir de metal basınç plakası. O buradaydı. Taş. Böyle koyuyorsunuz. Arasında bir blok boşluk var. Arkadan gelen sesler için derim. Gel. Her şey dedim. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Maalesef birileri susamıyor.
Ev ortamında olduğumuz için kimseye söz dinletemiyoruz.
Neyse biz ben yapmaya devam edeyim. Çakmak alıyoruz.
Ama pişmiş yemek oldu. Çakma ortasına tutuyorsunuz. Hadi. Niye yanmıyor ya? Ha, alçak. Yanlış yere koydum. Tamam. Allah, yanlış yere koymaktan bugün. Okey. Gördüğünüz gibi şömine çok, barbekü çok güzel bir şekilde oluyor. Barbeküyü de yaptım. Şimdi sırada bilgisayar. Diyeceksiniz ki nasıl? Çok kolay. Merdiven bloğu alıyoruz. Ben bunu kullanacağım. Ya da hangisiydi o? Bu. Bunu kullanacağım. Bunu böyle koymadan önce tahta şundan kalaslar. Bir buraya, bir buraya koyuyoruz. Bir de buralara koyduk mu? Merdiveni şöyle bize dönecek şekilde koyacağız. Tam zıttı şekilde olacak ama bu. Bir şunun tahta olanından alayım. Nasıl gidiyor senin işler?
Ben de iyi valla.
Oluyor mu? Oluyor değil mi?
Evet oluyor.
Şimdi buraya bir kitaplık koyuyoruz. Ee, bundan alacağız. Levha. Bir şey yazmayacağız üstlerine. Sadece şöyle koyacağız. Boşa tıklayacağız. Koyup ama koyup boşa tıklayacağız. Samsung klavyeye girdi hemen ya. Pardon. Arkadaşlar. Bazı sorunlar oluyor. Kusura bakmayın. Hızlı davranıyorum sizlere yetiştirebilmek için. Tamam. Tarafa da alıyor. Şimdi buraya resim bloğu al, tuval alıyoruz. O kendisi resim koyacak. Taş plaka duruyordu. Bir de mouse olarak kullanmak için düğme. Neredeydi o? Neredeydi? Şunu yapacağız. Ee, neredeydi acaba?
Buldum. Gözümden kaçırmışım. Kusura bakmayın. Evet, bu da böyle bir bilgisayar oldu. Bir de parçaları var. Onları da ekleyeyim hemen. Eklemezsem olmaz. Bunu böyle kasa yerine koyacağım. Saksı olması gerekiyor burada bir tane. Ee, saksı neredeydi?
Saksı. Evler bölümünde.
Yani yatak.
Hı hı.
Heh, buldum. Çiçek saksısı. Bir çiçek türü alacağız. Ağaç türü de olur. Ben bunu koyacağım. Böyle çok güzel bir bilgisayarımız oldu. Yapabildim mi banyoyu? Evet, banyo göz atalım.
Tamam, çok az kaldı.
Çok güzel olmuş bu arada. Tebrik ediyorum. Şuraya düğmeyi koymayı unuttum. Ama hah, şimdi koydum.
Evet, onu koyacağım. Ha, şimdi daha bitmedi ama.
Oyunda hava kararıyor.
Ben bunun için ortalığı birazcık ışıklandırayım.
Yaptığım şeylerden bir tanesi de kanep, kanepe yapacağım.
Hatta
Çok güzel. Sözü sana bırakayım.
ım, ım, kuzenimin kanalına like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Benim dışarıdan gelen sesler için tekrardan ben özür diliyorum.
Evet, devam edebilirsin.
Bu arada sizin karşınıza ciddi anlamda sizin daha iyi şeyler görebilmeniz için yani her şeyi hazırlıyoruz. Biliyorum bazenleri sıkıntılar olabiliyor ama elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Kanepeyi de ben böyle bir tuhaf durdu. Gördüğünüz gibi kanepe de bu. Tekli koltuk ise aynı şekilde koyup buraya ve buraya koyuyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi sizlere yapacağım şeyden bir de D J masası. O da çok güzel. İçinde e, ne şalter var. Işık taşı bloğu var. Neredeydi o? Burada. Redstone lambası. Doğru, doğru söylemek gerekirse. Redstone koyacağım. Hmm, kitaplık alacağız. Yine o zaten var. Yine basınç plakasından alacağım. Gerekiyor.
Yine grisi şunu taş olanını kullanacağım. Kitaplıkları böyle koyuyorsunuz. Koyuyoruz böyle arkadaşlar. Şalteri almayı da unutmayalım. Şaltersiz olmuyor çünkü hiçbir şey. Şalter, ben onu pek çözemedim. Niçin olduğunu. Buna koydum. Böyle dikey olması bence daha güzel. Bir de yanlarına müzik kutuları koyacağız. Nerede müzik kutusu? Nota bloğu bu. Ha, müzik kutusu değil, nota bloğu koyuyoruz arkadaşlar. Bunu üstüne de koyacağım. Koyabilmek için böyle yaptım. Bitti mi banyo?
Evet, banyo bitti, gösterebilirsin.
Gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir banyomuz oldu. Banyo yapma yeri var. El yıkama. Çok güzel lambaları da var. Bir de son olarak duvar saati yaptık.
Onu ben yapıyorum.
Gördüğünüz arkadaşım yaptı. Çok güzel oldu. Hemen bir bakalım. Bu tarafa da gel. Gördüğünüz gibi bugünkü yaptıklarım şeyleri en baştan bir sıralayalım. İlk olarak güzel bir raf yaptım. Bunu televizyon ünitesi olarak da kullanabilir ortayı kırılarak. Şömine var. Söndü ama. Altına tahta koyarsın daha güzel yanmayacaktır. Bilgisayar. Koltuk. Yani kanepe. Bir de tek bir koltuk. Bir de D J masası. Oyunun sesini birazcık açacağım. Hangi sesler çıkardığına bakayım. Çıkarmıyorlar. Bak ışığı yandığı sürece böyle ışığı yakıyoruz.
Evet, ben şey duvar saatini de bitirdim.
Hemen bakalım. Çok güzel oldu. Arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bugünkü videonun da sonuna geliyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.